Burdur İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından okul çevrelerinde trafik güvenliğine yönelik tedbirler alınıyor. Bu kapsamda Burdur Valisi Türker Öksüz, Taşkapı Köyü'nde güvenli okul yolu projesi uygulamasına katıldı. Burdur Valisi Türker Öksüz, İl Jandarma Komutanlığı tarafından okul bölgelerinde alınan trafik güvenliğine yönelik tedbirler kapsamında Taşkapı Şehit Mükerrem Varol İlk ve Ortaokulu'nda yapılan uygulamaya katıldı. Programı sırasında Vali Öksüz'e İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder ve İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci eşlik etti. Güvenli Okul Yolu projesi kapsamında yapılan uygulama öncesinde okul bahçesinde öğrencilerle buluşan Vali Öksüz, bir süre minik öğrencilerle dersleriyle ilgili sohbet etti. Programın devamında taşıma kapsamında okula gelen öğrencilerin servislerini yolcu eden Vali Öksüz, yaptıkları işin sorumluluğunu hatırlattığı servis şoförlerinden kurallara uymaları konusunda hassasiyet göstermelerini isteyerek öğrencilerin güvenli bir şekilde taşınmasını istedi. Vali Öksüz son olarak okul çıkışında öğrencilerle birlikte yaya geçidini kullanarak yapılan uygulamaya eşlik etti. Uygulamanın ardından öğretmenlerle toplantı yapan Vali Türker Öksüz, yeni eğitim öğretim yılından beklentilerini aktardığı öğretmenlerin talep ve isteklerini dinledi.